Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 26 Eylül Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine dolu dolu iki tane programımız var. Hem Ankara'da hem İzmir'de yine güzel ve çekişmeli yarış programı bizi bekliyor. Arkadaşlar şablon paylaşımı yapacağım. Bu arada Galatasaray maçını da seyrederiz. Galatasaray PAOK maçını. Galatasaray buradan başarılar diliyorum. Şu anda 38. dakikaya gösteriyor. 0-0 ama zaten onların defans yapacağı da belli bir şeydi. İnşallah bir iki tane gol atarız. Tabii arkadaşlar Galatasaraylı değilim. Ben Beşiktaşlıyım. Ama tabii ki Avrupa maçlarında her zaman için Türk takımıyız arkadaşlar. Bu bizde şaşmaz bir şey. Yani başkaları gibi başka rakip takımları tutma gibi bir durumumuz yok. Sonuçta bu bizim milli bir maçımız. O yüzden herkesin yani ister Fenerli olsun, ister Beşiktaşlı, ister Trabzonlu fark etmez. Bugün hepimiz Galatasaray'ı tutuyoruz. Tabii diğer maçlarda kim hangi Türk takımı varsa o arkadaşlar. Bizde bu. Çünkü her atılan gol bizim için bir onurdur yani. Gururdur aynı zamanda. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.